Ustam, düşük vites yüksek devir kullanmanın zararları nedir?
Benzinli bir araçta hiçbir zararı yok. Sadece yakıt ekonomisi sağlar. Benzinli LPG'li araçlar için sorun yoktur. Ama dizel araçlarda aynı şeyi söyleyemeyiz.
Pardon, yakıt ekonomisi sağlar dediniz. Düşük vites yüksek devir yakıtı azaltır mı, artırır mı?
Yakıtı düşürür, azaltır.
Düşürür, azaltır.
Evet.
Evet.
Yüksek vites, düşük devir. Her zaman yakıtı azaltır. Ekonomik bir sürüş sağlar.
Hayır, düşük vites yüksek devir.
Düşük vites, yüksek devir.
Evet, düşük vites yüksek devir kullanmanın zararları nedir?
Artırır.
Mahsurları nedir?
Benzinli araçlarda düşük veya yüksek devir kullanmanın hiçbir zararı, faydası, yani benzinli bir aracı hiçbir şekilde etkilemiyor. Onu söyleyeyim ama dizel aracı çok hassas kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Oldukça uzun süre yüksek devir kullanırsanız, yani bir yarım saatten fazla kadar yüksek devir kullanırsanız araçta bir şişme etkisi yaratabilir. Bu şişme etkisinden dolayı özellikle turbo hortumları genelde patlayabiliyor. Kelepçelerin dışından artık yağ sızdırmaya başlayabiliyor. Araç genellikle yolda kalıyor, çekişten düşüyor. Buna çok dikkat edelim. Yani ortalama dizel bir aracı yüksek devir kullanacaksak bir 20 dakikayı geçmemeli. 20 maksimum 25 dakikayı geçmemeli. Yani yarım saat üzeri yüksek devir kullanımları artık araçlarda hem hararete sebebiyet verebilir özellikle yaz aylarında. İkincisi hortumlarda patlak yaratabilir özellikle turbo dizel araçlarda.
Avcılar Fiat. Kafam rahat.